yirmi yedi Kasım üç Aralık gece esmaları ile tekrar sizlerle birlikteyiz. Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Sevgili dostlar, gökyüzüyle ilgili uzun bir süredir sizlere güzel haberler veremiyorum. Burçlar ve esmalar videomuzda daha ayrıntılı işlediğimiz bu konuyu neden ön olarak açıklama gereği duydum, ondan biraz bahsetmek istiyorum. Haklı olarak soruyorsunuz, diyorsunuz ki hem esmanın gününü söylüyorsunuz ama biz aynı günde bunları işlemiyoruz, okumuyoruz. Neden bize farklı günlerde okutuyorsunuz? Bizim bu esmaları verme nedenimiz gökyüzü hareketlerinin etkilerini daha aza indirmek, hatta yok etmek amacıyla. Evet, gökyüzü biraz kaotik, biraz hakikaten çok zorlu bir süreç. Kasım ayında beklediğimiz çok büyük olaylar vardı. Dünya çapında hareketlenmeler zaten var. Hep söyledik, uzun bir süredir söylüyoruz. Halkın sokağa dökülmesiyle ilgili bu bir kışkırtıcı değil. Gökyüzü hareketlerine göre söylediğimi mutlaka anladığınızı umuyorum. Kışkırtmak, herkesi sokağa dökmek amaçlı değil. Ama maalesef şöyle söyleyebilirim ki genel olarak dünya çapında tüm ülkelerde hemen hemen büyük tepkilerle karşılaşacağımız, şimdilik sakin geçen, ki sizin okumalarınızın bunda çok büyük katkısı vardır. Kaderi değiştirebilme ya da daha sakinleştirebilme yeteneğini Allah insanlara zaten vermiştir. Tüm dünya genelinde ciddi anlamda sokağa dökülme, halk hareketlenmeleri, bilinçlenme, diller, dinler, ırklar ne olursa olsun bir araya gelinecek bir konumuz var. Evet, Filistin ve İsrail Savaşı ile ilgili aslında savaş değil tabii ki, sadece bir katliam söz konusu ve dünya çapında buna tepkiler gittikçe büyüyor. Biz zaten bunları daha bunlar başlamadan önce uzun bir süredir söylüyoruz. Şimdilik sadece tepkiler olarak, protestolar olarak geliyor ama biraz daha ilerlerse, bir anlaşmaya varılamazsa ya da bu konuda bir çözüm bulunamazsa dil, din, ırk gözetmeksizin herkesin eş zamanlı sokağa dökülebileceğini, bu konuda örgütlenebileceğini kesinlikle söyleyebiliriz. Gökyüzü diyor ki ya bunları düzeltin ya da daha çok karışın. Tamam mı? Devam mı? Özellikle bir dolunayımız var bu hafta. Bu dolunayın etkileri iletişimle bağlantılı.
İkizler Burcu'nda gerçekleşecek olan bir dolunay. İkizler Burcu her zaman söylüyoruz, iletişim ile ilgili. Sosyal medya, yine geçmişte söylediğimiz sosyal medya olaylarının çok hareketleneceği, bu konularda ifşaların olabileceği, yazışmalarınıza çok dikkat edin diye uyarılarda bulunduğumuz dönemden sonra biliyorsunuz sosyal medya fenomenleri üzerinde bir takım olaylar gerçekleşti, tutuklanmalar söz konusu. Bunların devam ettiğiyle, devam edeceğiyle ilgili de gökyüzü bizim bu söylediklerimizi destekliyor. O yüzden sosyal medyalarınıza çok dikkat edin arkadaşlar. Her aklınıza geleni yazmayın, her aklınıza geleni paylaşmayın. Tabii ki bizim en serbest olduğumuz, en özgür olduğumuzu hissettiğimiz alanlar sosyal medyalarımız ama bununla ilgili değil benim uyarım. Yanlışlık yapabileceğiniz, yanlış mesajları yanlış yerlerde yayınlayabileceğiniz, ikili ilişkilerde de, arkadaşlarınızın arasında da yanlış mesajlar gönderebilirsiniz diye bir süredir uyarıyorum. Yine bu alanda tedbirli olmanız gereken bir dönem daha yaşayacaksınız. Kasım beklediğimiz gibi çok şükür daha az olaylı geçti ama Aralık'ta daha büyük olaylara gebe. iki bin yirmi dörde çok büyük olaylarla gireceğiz. Büyük sosyal medyada, haberlerde, basında, kendi aramızda konuşacağımız konular o kadar çok olacak ki ekonomik kriz açısından öyle, işte politikalarla ilgili öyle, sosyal alanda öyle. Bazı yaptırımlar uygulanabilir. Bunlarla ilgili haberlerin çok fazla olacağı bir dönem bizleri bekliyor sevgili dostlar. O yüzden gece esmalarımızı özellikle biraz daha aydınlığa çıkmak, biraz daha refaha çıkmak, biraz daha selamete çıkmakla ilgili seçtiğimizi ön bilgi olarak sizlerle paylaşmak istedim. Ve pazartesi gecesi esması ile başlıyoruz. Ya Nur, Niğde, Urfa, Rize. Bunu da çok soruyorsunuz neden şehirleri sayıyorum diye. Arkadaşlar kodlama amaçlı doğru okuyalım diye, yanlış okumayalım diye o saydığım illerin baş harflerini ima ediyorum. Bunu da tekrar hatırlatmış olalım. Ya Nur esması iki yüz elli altı ebced değeri, Venüs ve Cuma. Sevgili dostlar, kainatı nurundan yaratmıştır Yaradan. Akıl, izan, idrak veren, aydınlatan anlamına gelir. Doğruyu ve yanlışı görüp kalp nuruna sahip olmak ve kalp sağlığı için ayrıca mutlu bir aile hayatının yaşantısının devamı ile ilgili önemli esmalardan bir tanesidir. O kadar karanlık bir süreçten geçiyoruz ki bir sürü olaylar zinciri var. Olaylar hızlanmış bir şekilde gidiyor. Peş peşine, peş peşine, peş peşine haberler alıyoruz.
Bir sürü konuda böyle, dünya çapında böyle, işte biliyorsunuz başka varlıkların olduğuyla ilgili çok konuşulan konular var. Tarihi anlamda büyük bir çığır açacak bir olay daha kısa bir süre sonra hep birlikte konuşuyor olacağız. Bildiklerimiz bilmediklerimizi yanında çok küçük kalacak, hiçbir şey bilmiyormuşuz diyeceğiz. Yeni şeyler ortaya çıkacak. Bunlarla ilgili de bu dönem çok hareketli olunması gereken bir dönem diye düşünüyoruz. Ya Nur esması ile kainatla ilgili aydınlanmadan bahsediyorum. Dünyanın her yerinden haberler alabilirsiniz ama Türkiye'mizden de önemli haberler alınacak ve kainatın aydınlanmasıyla ilgili hepimizi büyük bir habere ulaştıracak bir bilgi Türkiye toprakları üzerinden çıkacak. Bu tarihle ilgili olabilir, dinle ilgili olabilir, madeni konular olabilir, birçok alanda birkaç tanesi birlikte olabilir. Bu dönem iyi hazırlanmak gerektiğini söyleyebilirim. Özellikle kalp sağlığı açısından önemli esmalardan bir tanesidir. Nurundan yaratmış, ışığından yaratmış. Gecenin şu saatlerinde sessizce dinlediğinizde, kalbinizi özellikle dinlediğinizde ve Ya Nur esmasını dilinizle okuyup kalbinizle tasdik ettiğinizde hem yakin olma durumunu yaşayıp hem de hayatınızın seyrinin değişeceği büyük bir manevi kapısının açılacağından emin olabilirsiniz sevgili dostlar. Ve Salı gecesi esmasıyla devam ediyoruz. Salı gecesinin esması Ya Hadi. Hatay, Ankara, Diyarbakır, İzmir. yirmi ebced değeri ama yirmi çarpı yirmi dört yüz adet okunmasında çok büyük fayda var. Güneş ve pazar. İstediğine cemalini, tevhidi nasip eden, yön veren, doğru yolu bulmak yaramaz çocuklar için çok okunur. Yaramaz eşler için de okunabilir. Bana en çok sorulan sorulardan, kocam çok hareketli ya da eşim çok hareketli. İşte yanlış şeyler de çok yapıyor, bize vakit ayırmıyor, bizimle ilgili işte istediğimiz şeyleri yapmıyor, hoplayıp zıplıyor diyen birçok dostumuz yazdığı için bunu bu şekilde söylemek istiyorum. Ya Hadi esması sakinleştirir, o alevli kısmı alır, daha oturaklı bir hale getirir. O yüzden okumanızda kendimiz için de öyle. Yani biz tamam kendimizi çok doğru zannediyor olabiliriz, çok her şeyi mükemmel yaptığımızı iddia edebiliriz.
Ama kul olduğumuzu unutmamakta fayda var. En doğru yaptığımızın içinde bile hatalar, yanlışlar, şımarıklıklar, egolar olabilir. İnsanız çünkü. Ama Ya Hadi esmasını yine gecenin koynunda okuduğunuzda onun büyük gücünden, büyük etkisinden feyz alarak hayatınızın değişeceğini bir kez daha söyleyebiliriz. Cemalini, Allah'ın size gülen yüzünü, gülen tarafını göstermesi ve tevhidi nasip etmesi, kendi yolunu nasip etmesi. Dinler, İslam, Hristiyanlık, Yahudilik, Musevilik gibi bunlarla ilgili hakikaten gündemimiz değişti aslında. Ahlaklı olmak çok önemli. Yani biz çok dindarız, öyle sayıyoruz kendimizi ama yanımızdakinin hakkını yiyoruz. Eşimizin, çocuğumuzun hakkını yiyoruz. Yapıyoruz bunları birçok, hele siyasi konuşmayı hiç sevmiyorum. Çok da konuşmuyorum mümkün olduğu kadar ama her şeyi doğru yaptığımızı düşünürken aslında en büyük yanlışı yapıyoruz. O yüzden gecenin sessizliğinde, karanlığında kendinizle kaldığınızda, kendinize, şuranıza sorduğunuzda benim gittiğim yol nasıl bir yol? Ya Hadi, Ya Hadi diye kendinize seslendiğinizde Allah'ın cemalinin size cevap vereceğinden emin olabilirsiniz. Bu esmayı eğer müsaitseniz gökyüzüne bakarak okumanızda çok ayrı feyzler ve ilim kapıları açılır. O yüzden bu şekilde okumanızı çok tavsiye ederim. Ve sevgili dostlar, çarşamba gecesi esması ile devam ediyoruz. Ya Bedi, Bolu, Edirne, Diyarbakır, İzmir benim en sevdiğim esmalardan bir tanesidir. seksen altıdır ebced değeri ama seksen altı çarpı seksen altı yedi bin üç yüz doksan altı adet okunabilir. Bunun etkisi çok daha fazladır. Jüpiter ve Perşembedir. Hayat verici alemleri yoktan var eden, yaratan, Allah'ın yardımına nail olmak, maddi manevi güzelliğe sahip olmak için okunur. Nedir, ne demektir? Hayat verici alemleri yoktan var etmek. Sağlığımız yoksa hayatımız yok. Sağlıksızsak sağlık isteyebiliriz. Yoktan var edebilir. Allah'ın buna gücü yetiyor. Bir sebep yaratır, bir şifa kaynağı size iletir. Bir doktor, bir hastane size çözüm olabilir. Ya da siz şimdi bilinçaltı temizlikleri, enerjiler, esmalar, şifa çalışmaları, alternatif tıp, insanlar biraz daha bilinçleniyorlar ve kendilerini tedavi edebilecek güce doğru gidiyorlar. Bu da yoktan var eden. Paranız mı yok? İş yok, aş yok.
Hayatınızda ne yoksa yoktan var eden bir esma olduğu için bu esmayı o niyetle çekmenizde çok büyük fayda var. Gece çekilen esmaların gökyüzündeki kapıların, dilek kapılarının açık olduğu, başka bir deyişle, başka bir açıklamayla daha bilimsel anlatmak isteyenler için portal kapılarının açık olduğu, enerjilerin daha akışkan olduğu, gökyüzünün yeryüzündeki rahatsız edici hareketlerinin sakinlediği zamanlarda dua etmek o enerjiyi daha hızlı bize döndürebilir. O yüzden gece yapılan ibadetlerin keyfi, lezzeti, sonucu hiçbir yerde yoktur. O yüzden gece esmalarını çok sevdiniz, daha çok çalışmak istiyorsunuz, bize çok yazıyorsunuz. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum bunun için. Sonuçlarını da paylaşıyorsunuz bizimle. İşte şu esmayı çekmiştim, başımda büyük bir sıkıntı vardı, bertaraf oldu. Bizim sayemizde değil dostlar, biz yapmadık. Esmanın kendi gücü ve sizin enerjiniz birleştiğinde emin olun daha büyük enerjiler açığa çıkaracak ve hayatınızı daha güzel ilerlemesine neden olacaksınız eğer okuyabilirseniz. Ve Perşembe gecesi esması ile devam ediyoruz. Ya Reşit, Rize, Edirne, Şanlıurfa, İzmir, Diyarbakır. beş yüz on dört ebced değeri, Güneş ve Pazar. Her işi kadere göre yürütüp nizam ve hikmet üzere sonuçlandıran, güzel ahlak sahibi olmak, kötü alışkanlıklardan kurtulmak için özellikle de eril enerjisi çok fazladır. Esmaların çok büyük özellikleri var. Birçok anne baba bana geliyor. Enerjilerini dengeleyin. Kız çocukları için ya Kerim enerjisi çok önemli. Dişil enerjidir. Dişil enerjisini arttırır. Ya Reşit esması da eril enerjiyi arttırır. Sadece fiziksel olarak eril enerji üremeyle ilgili ya da işte cinsel hayatla ilgili kastetmiyorum arkadaşlar. Eril enerjinin bir gücü vardır, yaptırımı vardır. Hayatınızda kimseye bir şey yaptıramıyorsanız, bir şey anlatamıyorsanız, söz sahibi olamıyorsanız, bunlarla ilgili de ya da bir şeyi öğreniyorsunuz ama böyle talebelerim de var. Kendileriyle bu konuyu da çok tartışıyoruz. Bilgisine çok eminim, öğrendiğine çok eminim. Ama örneğin öğrenciler için de söylüyorum. Bunu tahtaya çıktığı zaman anlatamıyor ya da öğretmeni soru sorduğu zaman anlatamıyor, tutuluyor. İşte bu da boğazında düğümlenen bir duygu Bunun da kilidi Ya Reşit ile. Çünkü bizde hep böyle erkek son sözü söyler ya, erkek konuşur. Aslında önceden toplumlarımızda böyle değildi. Kadınların hakları vardı. Kadınlar yönetici olabiliyordu. Kocası savaşa gittiği zaman ülkesini yönetebiliyordu, söz sahibi olabiliyordu. Osmanlı'yla işte İslam'ın birleşmesinden sonra aslında gelenek göreneğe bağlı birçok şey değişmiştir. Ben her zaman şunu söylüyorum. Biz Peygamber Efendimizin hadislerini en çok kimden öğreniyoruz? Hazreti Ayşe annemizden. Demek ki o meclislerde bulunuyordu kadın erkek. İşte şu sordu, işte Peygamber Efendimiz de şöyle cevap verdi dediğinde hep erkek isimleri vardır. Şöyle bir takip edin. Çok az, belki tek tük kadın ismi vardır ama demek ki o toplum içerisinde bu bilince ulaşmak lazım artık. Kadın, erkek, evet hak olarak eşitiz ama ısrarla söylüyorum, kadın enerjisi farklıdır, erkek enerjisi farklıdır ve ikisi bir bütündür. Birbirinden ayrılmaz. Konudan konuya geçiyor gibi değil ama Ya Reşit esmasını hakikaten anlatmak için söylüyorum. Yanınızda, yörenizde sırf kadınlar olduğunda dişil enerjiniz olmaz. Ya da işte bu toplumların bu kadar ayrışmasının nedeni bu. Bizim kadın ve erkek enerjisinin ikisine birden ihtiyacımız var. Hormonlarımızda her ikisi de var. Aslında ne güzel yaratmış Allah. Yani hepsini yerine, kadere göre özellikle yaratmış ama biz onu değiştirmek için çok çaba sarf ediyoruz. Bazı şeyler değişmeden kalsa hakikaten daha güzel olabilir. Bir de hikmet üzere sonuçlandıran. Nedir hikmet üzere sonuçlandırmak? Arkadaşlar, öğrendiğimizi, bildiğimizi, çalıştığımızı harekete geçirmekle ilgili, tezahür ettirmekle ilgili çok şey okuyabilirsiniz. İbrahim'imiz rahatsız da <laughs> kusura bakmayın lütfen. Bu arada salgınlara da çok dikkat edin. Yeniden başlıyoruz. Onun vesilesiyle bunu da hatırlatmış olalım. Öğrendiğinizi, bildiğiniz, şimdi bu esmaları okuyorsunuz. Okursanız, uygularsanız hayatınızda değişimler oluyor. İşte bu hikmet. Harekete geçiriyorsunuz. Bu çok önemli. Bu her işte öyle. Tıp okuyan doktor oluyor ama doktoru icra etmek. İşte doktor sanatçılarımız var. Doktorluğu bir süre yapmış, sonra sanatçılığa dönmüş. Onu da yapıyor, diğerini de yapıyor. İşte bunu çalıştırabilmek, öğrendiğimizi, yaptığımızı çalıştırmak, hikmete döndürmek, tezahür ettirmek demek. Ve Cuma gecesi esması ile devam ediyoruz sevgili dostlar. Ya Selam, Samsun, Edirne, Lüleburgaz, Ankara, Muğla. yüz otuz bir ebced değeri, Güneş ve Pazar. Kullarını her türlü tehlikelerden selamete çıkaran, korkulan her şeyden emin olmak ve esenliğe çıkmak için duaların kabul olması için.
Bu dolunay bizim korkularımızı tetikleyecek, endişelerimizi, kaygılarımızı, gelecekle ilgili olabilir, işte yaptığınız işle ilgili acaba devam edebilecek miyim? Ay işten çıkarırlar mı? Eve eşim sinirli gelir mi? Asabi gelir mi? Ay yine çocuğum bir problem mi çıkaracak? Bir rahat nefes alamadım. Sürekli böyle bir endişeli bir hafta geçireceğiz. O yüzden ya Selam esması ile selamete çıkabiliriz. Bu arada bütün herkesin ayrıca İnşirah suresini okumasını çok tavsiye ediyorum. Bu vesveselerden uzak durmak, kalbin mutmain olması, daha huzurlu bir hafta geçirmenizi sağlayacaktır. Ve cumartesi gecesi esması ile devam ediyoruz. Ya Gaffar, Giresun, Ankara, Fatsa, Fatsa, Ankara, Rize. bin iki yüz seksen bir ebced değeri, Venüs ve Cuma. Affı bağışlaması sonsuz. Affedilmek, günahlardan kurtulmak ya da korunmak, sığınmak, üzüntüyü yenmek için. Böyle bu hafta dedik ya biraz böyle depresif, kaotik olaylara çok kendi içimizde de kaotik olaylarımız olacağı için, depresif, işte korkulu, endişeli bir hafta olacağı için kendimize çekilmek, içimize çekilmek, kendimizle yüzleşmek, affedemediklerimizi affetmeye çalışmak çok önemli. Yüklerimizden kurtulmak, aslında bunu karşımızdaki rahatlasın diye yapmıyoruz. Biz kendi sırtımızdaki yüklerimizden kurtulmak için yaptığımız bir çalışma. Allah affeder. Ondan af dilediğinizde affeder. Ama siz kendinizi affedebiliyor musunuz? Hani o sessiz saatlerde kendimizle hesaplaştığımız anlar vardır ya, kendimize kızdığımız, bak görüyor musun yine yanlış yaptım. E zaten biliyordun, geçmişte yaşamıştın, bak gene yaptın dediğiniz konular mutlaka vardır. Ders işliyoruz bu hafta, biz bunu çok yaşadık. Her dersimde yaşadık. Haftanın her akşamı hemen hemen dersim var online olarak. Öğrencilerim diyorlar ki sen bizim evimizi gözetleyip ona göre mi anlatıyorsun? Şimdi birini gözetle öbürünü, hangi birini gözetleyeceksin? Tabii ki yok ama bunlar hepimizin içinde olan, yaşanmış olan hiçbir şey tesadüf değil. Zaten gökyüzüne göre konuşuyoruz, oradaki hareketlere göre konuşuyoruz. İlişkilerle ilgili hepimizin yaşadığı şeylerden bahsediyoruz aslında. Çok net bir şekilde söylemek istiyorum. Kendinizi affederseniz bütün dünyevi ağırlıklarınızdan azad olursunuz. Kaç kilo olursanız olun kuş gibi hissedersiniz. Bundan emin olabilirsiniz. Onun için önce kendinizi affedin. Sonra size zarar verenleri affedin. Onlar onları yaptılar ki sizin tekamülünüz gelişsin, yolunuz gelişsin. Size bir şeyi öğretmek için yapıyorlar. Eğer öğreniyorsanız ne ala.
Bu arada öğretmek demişken Öğretmenler Günü'nü de tüm öğretmenlerimizin canı gönülden kutluyoruz. Ve pazar gecesinin son esmasıyla devam ediyoruz. Ya Aziz, Ankara, Zonguldak, İzmir, Zonguldak. doksan dört ebced değeri, Güneş ve Pazar. Mağlup edilmesi mümkün olmayan, düşmanlara galip gelmek, şerlerinden korunmak için okunur. Hayatımızda hepimizin iyi ya da kötü uğraşan, böyle didikleyen, hani bizim hayatımızı zehir etmeye çok meyilli kişiler vardır. Bu hafta bunlar daha böyle harekete geçecek. Gizli saklı olaylar ortaya çıkacak. Arkanızdan dönen dolaplar ortaya çıkacak. Düşmanınızın daha belirgin olması sizin işinizi kolaylaştırır. Kimin size ne kötülük yaptığını duyacaksınız. Yüzleşmek çok zor olacak ama yüzleşeceksiniz. Yapacak bir şey yok. En azından öğrenmiş olacaksınız. İletişimle ilgili konularda hayati anlamında sizin kendi lehinize dönmesi için bu esmaları çekmenizde, düşmandan korunmanızda bilinen ya da bilinmeyen, görünen ya da görünmeyen tüm düşmanlardan korunmanız için, onlara galip gelmeniz için Ya Aziz esmasını okumanızı tavsiye ediyoruz. Sevgili dostlar, geldik yine gece esmalarının sonuna. Bir sonraki haftada inşallah daha güzel haberlerle karşılaşmak dileğiyle. Hoşça kalın.